Bilim kurgu sinemasında bazı filmler bize geleceği gösterir. Bu filmlerin çekildiği dönemlerde teknolojiler çok uçuk görünse de günümüzde kullanılan teknolojiler haline dönmüşlerdir. Bazı filmler de geleceği gösterdiğini söylese de o teknolojiler henüz gerçekleşmemiştir. Gelin filmlerde anlatılan teknolojilerin hangisi gerçekleşti, hangisi gerçekleşmedi ona birlikte bakalım. Ve hazırsanız başlayalım. Öncelikle gerçekleşenlerle başlayalım isterseniz. İlk filmimiz Ay'a Seyahat. bin dokuz yüz iki yılında çekilen ilk bilim kurgu filmi olarak bilinen Ay'a Seyahat filmi aslında geleceği de bilmiş oldu. Gerçekten Ay'a seyahat etmemiz filmden altmış yedi yıl sonra yani bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Apollo on bir uzay aracı tarafından yapılan ilk Ay'a insanlı inişle gerçekleşti. Sıradaki filmimiz efsanevi yönetmen Stanley Kubrick'in bir filmi. iki bin bir Bir Uzay Destanı filminden görüntülerle devam ediyoruz. Stanley Kubrick'in bu filminde insanların bilgisayarları günlük hayatlarında kullandıklarını görüyoruz. Aslında ilk bilgisayar evet bin dokuz yüz kırk beş yılında icat edildi ancak Stanley Kubrick altmış sekiz yapımı bu filminde insanların günlük hayatlarında da bilgisayarı kullandıklarını gösteriyor bize. Bir diğer filmimiz usta yönetmen Steven Spielberg'ün Jurassic Park filmi. bin dokuz yüz doksan üç yılında çekilen Jurassic Park filmi hayvan klonlamayı konu ediniyor. Filmden üç yıl sonra ilk klonlanan hayvan olan koyun Dolly klonlanıyor. Sonraki filmimiz Fahrenheit dört yüz elli bir. Aynı adlı romandan uyarlanan filmde bin dokuz yüz altmış altı yılı olmasına rağmen kulaklıklar görüyoruz. Bu da gerçekleşen teknolojilerden birisi. Yine bir diğer filmimiz ünlü Uzay Yolu dizisi. Gemi personelinin cep telefonlarıyla konuştuğunu görüyoruz. Bu dizi o dönemki firmaların da ilgisini çekmiş olacak ki Motorola'nın ünlü mühendisi Martin Cooper bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dünyanın ilk cep telefonunun tasarımını Uzay Yolu dizisinden ilham alarak yaptığını söylemiş. Şimdi bir de isterseniz gerçekleşmeyen teknolojilere bakalım ya da henüz gerçekleşmemiş olanlara. İlk sırada zaman yolculuğu var. Geleceğe Dönüş gibi birçok film bu konuyu ele alsa da zaman yolculuğu henüz gerçekleşmiş bir teknoloji değildir. Bir diğeri ise Ay'da yaşam. Ay'a yıllar önce ayak basmış olsak ve koloni kurma anlamında çalışmalar yapmış olsak da henüz koloni kurma aşamasında değiliz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya'nın Ay'a koloni kurmak gibi bir hedefleri var. Başka bir teknoloji ise ışın kılıcı. Ünlü uzay filmi serisi Yıldız Savaşları gelecekte geçiyor ve her ne kadar oyuncakları yapılsa da üzerinde çalışmalar olsa da ışın kılıcı henüz gerçekleşmemiş bir teknoloji. Son olarak henüz erişemediğimiz bir diğer teknoloji de süper uyku. James Cameron'ın yazıp yönettiği Avatar filminde ve birçok filmde daha insanların beş yıl süreyle uykuya yatırıldığı ve uzay yolculuğuna çıkarıldığını görüyoruz. Bu teknoloji de henüz gerçekleşmemiş durumda.
Umarım derlediğimiz bilgiler hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sinemayla kalın, takipte kalın.